İnsanlığı senden öğrendim. İnsanı insan yapan hoşgörüdür. Bu da senin hamurundur. Senin gibi insanlar iyi huyludur. İnsanlığı senden öğrendim. Sana sataşanlara kızmadın. Ne olursan ol deyip affettin. Senin hamurundan damla istedim. İnsanlığı senden öğrendim. Senin mesnevin ne güzeldir. Buram buram sevgi selidir. Hoşgörü de mürekkebidir. İnsanlığı senden öğrendim. İsmin hoşgörün gibi yücedir. Mevlana gibi olmak ne güzeldir. Senin hoşgöründen biz de sebeplendik. İnsanlığı senden öğrendim. Şair Lütfi Şahin, yorumlayan Bendeniz Hüseyin Gazi Göktepe.